Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Bakara suresinin beşinci ayetin ikinci cümlesindeyiz. Geçen dersi birinci cümleyi okuduk. Ulaike ala huden min rabbihim. Şimdi bu derste ve ulaike humul muflihun. İkinci cümle olan ve ulaike humul muflihun. Yani ne demek? İşte o kişiler, yani o muttakiler kurtuluşa ermişlerdir demektir. İlem bil ki enne mezanne taharrin nüketi, işte bu cümledeki mana inceliklerinin, belagat inceliklerinin yerlerine gelecek olursak hiye şunlardır. Atful vav, vav atfı gelmesi, iki cümle arasına vav atfı gelmesi, sümme tekraru ulaike, sonra bu ulaikenin tekrar etmesi birinci cümlede ulaike ala huden min rabbihim dedi. Orada bir ulaike vardı. Şimdi burada da ve ulaike dedi. İşte böyle kısa aralıklarla tekrar edilmesi. Sümme damirul fasli, sonra bu hum fasıl zamirinin gelmesi. Sümme elif ve lamu, sonra elif lam gelmesi muflihun başına. Sümme itlaku muflihun, sonra muflihun itlak bırakılması, yani mef'ulün getirilmemesi ve adem-i ta tayini veçil felah, sonra bu el muflihunların, el muflihunun yani kurtulanların neden kurtulduğunun beyan edilmemesi. İşte Üstad Hazretleri bunlar üzerinde duracak. Emmel atfu fe mebniyun alel münasebeti. Burada iki cümle arasında gelen bu atıf vavı, şu atıf vavı dolayısıyla Üstad Hazretleri bir mana münasebetine mebnidir. Bina edilmiş. Yani iki cümle arasında bir mana münasebeti var. O yüzden diyor iki, bu iki cümle arasında bu atıf vavi gelmiş. İz kema enne ulaike el evvel, nasıl ki birinci ulaike işaretun ila semeretil hidayeti mine saadetil acileti, yani ulaike ala huden min rabbim'deki o ulaike dünya saadetin, dünya dünya e, mutluluğuna e, hidayetin neticesi olan dünya mutluluğuna işarettir o birinci ulaike, birinci cümledeki ulaike. Fehazi işaretun, işte burada gelen şu ulaike'de bir işaret var ila semeretiha mine saadetil acileti, ahiretteki dünya saadetine, yani hidayetin ahiretteki dünya saadetine e, dünya saadetini temin ettiğine işaret vardır diyor. İşte bu o yüzden iki cümle arasında böyle e, kısa aralıklarla iki kere ulaike ulaike dendi. Sümme innehu ma enne kullen minhuma semeretun likulli ma merra. Sonra nasıl ki bu iki ulaike kendinden önceki ellezine ve ellezine ayetlerinde bahsi geçen e, kimselerin semeresi, neticesidir. Yani bu iki ulaike de o iki ellezine ve ellezine'deki şahısların manasını kapsar. İlla bunun yanında şu manası vardır. Ennel ula enne ulaikel evvel. Şimdi bu birinci cümledeki ulaike, ulaike humul muflihundaki o ulaike yertebitu irkuhu bil, billezine el evvel. Birinci ellezine ayetine bu birinci ulaike, birinci cümledeki ulaike o bir, birinci ellezine o ayetteki o ayetin manasına bağlanmıştır diyor. Ez-zahir görünen o ki o mana nedir? Şudur diyor. Ennehum el mu'minune minel ummiyyin. O birinci ulaikedekiler ummi olan müminlerdir. Yani daha önce işte Hristiyan olmayan, Yahudi olmayan, daha önce işte e, Zeb, Zebur, daha önce işte e, İncil'le ve keza Tevrat'la şey olmayan, muhatap olmamış olan yani biz müminlerdir. Direkt Kur'an-ı Kerim Efendimizin risaletiyle e, müşerref olup iman eden müminlerdir. Dolayısıyla diyor ki Üstad Hazretleri birinci cümledeki ulaike o birinci ellezineye bakar diyor. Onun manasına bakar. Onun manasına bağlanmıştır. Yani ulaike deyince kimdir o birinci cümledeki ulaike? O birinci e, ellezinedeki kişilerdir. Dolayısıyla onlar kimlerdir? Onlar da işte direkt e, Kur'an-ı Kerim'e Efendimizin risalesiyle müşerref olan müminlerdir. Ve yahhuzu kuvvetehu, işte bu müminler, bu birinci ellezinedeki müminler, ümmi olan müminler güçlerini min erkan-ı İslamiye, İslam'ın erkanından, beş erkan İslamiye'den alıyorlar. Ve yenzur ila ma kable ve bil ahiretihum yuqin. Ve aynı zamanda bunlar e, bunlar o ellezine olan kişiler aynı zamanda iman noktasında da ve bil ahiretihum yuqinun cümlesine bağlıdırlar. Ona bakıyorlar. Ve ulaike sani, şimdi ikinci ulaikeye gelecek olursak, yani bu cümledeki ulaikeye, yenzuru biremzin hafiyin ilellezine thani. Bu da ikinci vellezine dedi ya, ikinci ellezineye bakıyor mana olarak. Bu ikinci ulaike, bu cümledeki ulaike. Ez-zahir görünen o ki yani bu ikinci e, e, ellezine olan kişiler Ennehum mu'minu ehlil kitap. Bunlar ehli kitabın müminleri olduğu, yani Hristiyan ve Yahudilerin olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla bu ikinci ulaike, ulaike yani şunlar deyince burada Kur'an-ı Kerim kimleri işaret etmiş oluyor? Ehli kitaptan olan Hristiyan ve Yahudilere işaret etmiş oluyor. Manası ona bak, onlara bakıyor. Ve yekunu me'huzuhu erkanul imanı vel yakin bil ahire ve onların güç kaynağı ise bu ehli kitabın güç, imanın güç, imanların yakınlarının merkezi ise diyor nedir? İman erkanları ve ahirete imandır. Onlar güçlerini iman erkanlarından alıyor. Bu ehli kitap e, müminler. Feteemmel, işte bu konu hakkında iyice derinden derine düşün. Ve emme tekrar ulaike. İki cümlede ulaikenin tekrar edilmesi, yani mesela ulaike ala huden min rabbihim ve hum diyebilirdi. Ama ve ulaike dedi. Tekrar ulaike ismi işaretini getirdi. İşte böyle tekrar edilmesi fe işaretun. Burada bir işaret vardır. İla istiklali kullun min hateyni es-semerateyni fil illetil gaiyeti ille-i gaye lil hidayeti. Hidayet için ille-i gaye yani amaç noktasında her birisinin bu iki ulaike diye bu ulaike ve diğer ulaikenin e, mana olarak e, farklı olduğunu ifade etmek içindir. Neden? Çünkü birincisi, birinci ulaike bizleri işareti. Biz ehli imana, yani direkt Kur'an-ı Kerim'de Efendimizin Risaleti müşerref olan ehli imana işaret etti. Diğeri ise, diğer ulaike yani bu cümledeki ulaike ise yani şunlar lafzı ise ne yaptı? Hristiyan ve Yahudi ehli kitap, yani iman, ehli iman olan, e, aynı zamanda ehli kitap olan e, müminlere işaret etmiş oldu. Ve sebebiyeti li temyizihim ve sebebiyeti li temeyyüzihim ve medhihim ve aynı zamanda bu iki grubun e, temizlerinin ayrıştırmalarının ayrıştırmalarına sebep olmak için. Yani şöyle dedi birinci cümlede ulaike işte bu e, direkt e, Kur'an-ı Kerim'le ve Risalet-i Ahmediye ile müşerref olan e, bu muttakiler e, ne büyük e, zatlardır, ne yüce insanlardır. Ve aynı zamanda yine bu ikinci cümlede ulaike getirilerek ve aynı zamanda işte ehli kitaptan olup sonradan Efendimiz'e ve Kur'an-ı Kerim'e iman eden bu ehli kitap müminleri e, ne, ne yüce müminlerdir manasını, onların hususiyetlerini, onları e, methetmek için böyle iki kere ulaike gelmiştir. İlla fakat bunun yanında Ennel ula en yekune ulaike sani işaretun ila el evveli ma hukmihi kema tekulu. Fakat bunun yanında diyor bu iki ulaikeyi de e, aynı hem ehli iman olan bize hem ehli kitaptan olan ehli iman olan e, zatlara, zatlar hakkında genel anlamda düşünecek olursak diyor, o vakit diyor işte ne olmuş olur? Bu ikinci ulaike birinci ulaikenin adeta hükmünü kendinde barındırmış olur. Kema tekul, aynen şöyle dediğin gibi olur durum. Zalike alimu ve zalike mükerremu. Bu, bu şahıs alimdir. Alim bir şahıstır ve bu şahıs aynı zamanda mükerrem bir şahıstır. Dolayısıyla oradaki iki ulaikeyi, o ellezine ve ellezine'deki o iki grup, o iki ehli imana raci olmuş olsa, yani genel bir manayla her ikisine de bakmış olsa, dolayısıyla birincisinde bir ve ikincisinde her ikisinin de hususiyetlerini, sıfatlarını ortaya koymuş ve onları methetmiş oluyor. Yani genel anlamda her ikisine bakmış oluyor bu iki ulaike. Ve emme damirul fasli mea ennehu te tekidul hasri ellezi fihi taridun bi ehli kitabillezine lem yu'minu bin nebi aleyhisselam. Şimdi fasıl zamirine gelecek olursak ulaike ve ulaike humul muflihun dedi. Şimdi fasıl zamiri girdi. Yani müpteda ile haber arasında fasıl zamiri girdi. Şimdi buna gelecek olursak bu, bu fasıl zamiri tekit hükmündedir. Tekit manasını içerir. Manası nedir? Yani şu manadadır diyor Üstad Hazretleri. Tarit manasını içerir oradaki e, hum fasıl zamiri. Yani ne demiş oluyor? İşte bu e, hum olan, ulaike hum olan ancak bunlar el muflihundur. Felaha kavuşmuş olan ancak bunlardır. Bunlar ise neden felaha kavuştular? Bunlar ise ehli kitaptandı. Ehli kitaptan oldukları halde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettiler. İman ettikleri için Hristiyan ve Yahudiler arasında ancak bunlar ehli felahtır, el muflihundur dedi. Dolayısıyla tarit yaptı. Yani ne dedi? Fi taridun bi ehli kitabı ellezine lem yu'minu bin nebi aleyhisselam. Yani siz Peygamber Efendimiz'e aleyhisselatü vesselama iman etmediniz. Dolayısıyla siz muflih değilsiniz. Yani siz kurtuluşa eremediniz. Kurtuluşa erenler kim? Ulaike hum. İşte onlar sadece onlardır. Burada hasır yaptı. Yani el muflih olmayı, kurtuluşa ermeyi sadece Efendimiz'e iman eden ehli kitap, önce önce ehli kitap olup sonradan Efendimiz'e iman eden müminlerdir dedi. Dolayısıyla diğer ehli kitaba ne dedi? Siz yani İsa'ya, Musa'ya iman ederek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletini inkar ederek kurtuluşa eremezsiniz dedi. Onlara tarit yaptı, yani gönderme yaptı. Fi nüktetün latifetun ve hiye.
İşte bu ve ulaike hum ve ulaike humul muflihun. İşte burada hum fasıl zamirinin müpteda ile haber arasına girmesinde ince latif bir mana vardır. O da şudur. Enne tavassute hum beynel müpteda vel haber. Bu hum zamirinin, fasıl zamirinin müpteda ile haber arasına girmesinde min şeyni şöyle bir manası vardır. En yuhavvelel müpteda lil haberi lil haberil vahidi. Tek habere merci olan müptedanın birçok habere merci olmasına sebep olur diyor. Mevdu'an li ahkamin kesiretin yuzkerul ba'du ve yuhalul bakiyetu alel hayal. Bu e, birçok me, müptedaya mebni olan birçok haberin bazısını zikretmesine sebep o, bazısının zikredilmesine sebep o bu hum zamini, bazısında hayale, insanın hayaline havale edilmesine sebep olur. Yani bu hum zamiri müpteda ile haber arasına girerek diyor, birçok müptedanın ortaya çıkma, birçok haberin ortaya çıkmasına sebep olmuştur diyor. لِأَنَّهُمْ zira hum fasıl zamiri yunebbihul hayale ala ademi tahdidi. Zira hum fasıl zamir araya girince e, hayalin birçok e, haber, e, hayalde birçok haberin e, meydana gelmesine sebep veriyor. Yani haber noktasında tahdidi, sınırı ortadan kaldırıyor. Ve yuşevvikuhu ala tehaddil ahkamil münasebeti ve aynı zamanda insanın hayalini o müptedaya dair birçok hüküm ortaya çıkmasına, birçok mana ortaya çıkar, çıkarmasına sebep oluyor. Buradaki hum fasıl zamiri. Fekema enneke tedi'u Zeyden. Şu misal gibi nasıl ki sen Zeyd'i koyarsın. Beyne ayney ayneyil Sami. Sami'nin iki gözünün önüne. Fete'huzu tagzilu minhu el ahkame gailen. Ve Zeyd hakkında karşıdaki muhataba birçok hükümler irade eder. Zeyd hakkında birçok şeyler söylersin. Şöyle dersin mesela, huve alimun, huve amilun. Zeyd bir alimdir, Zeyd bir amildir. Yani ehli ibadettendir. Huve keza ve keza. Zeyd şöyle şöyle harika bir zattır. Zeyd böyle böyle bir kişidir dersin. Sümme tekulu kız, sonra dersin ki kız, işte benim bu söylediğim üzerine Zeyd'in nasıl bir kişi olduğunu sen de kıyas et artık. Kezalike işte aynı bu misal gibi lemme kâle ulâke, Kur'an-ı Kerim ne zaman ki ulâke dedi. Sümme ce'hum, sonra ulâkeden sonra hum fasıl zamirini getirdi.
Heyyicel hayal. İşte böyle yaparak hayali hale geçe, harekete getirdi. Muhatabın hayalini harekete geçirdi. Liyen yeçteniye ve yepteniye. Ne yapması için? Birçok, yani müpteda hakkında birçok e, mana, e, habere dair bir birçok mana ortaya koyması ve aynı zamanda müpteda ile ilgili e, habere dair birçok mana bina etmesi için. Bir vasıtatı damiri, işte bu fasıl zamir vasıtasıyla ahkame münasibeten, e, yani işte bu ulaikele hakkında birçok ahkamlar ortaya koyması için li sıfatım, onların sıfatları hakkında ke şunun gibi, aynı şunun gibi ulaike hum ala huden. İşte bunlar, bu kişiler o kişilerdir ki hidayet üzerindedirler. Hum, o kişiler aynı zamanda muflihun, kurtuluşa ermişlerdir. Hum, o kişiler faizune minenler, ateşten kurtulmuş kişilerdir aynı zamanda. Hum faizune bil cennet, onlar cenneti kazanmış kişilerdir. Hum zafirune bi rüyeti cemalillahi teala ila ahir. Onlar Cenab-ı Hakk'ın rüyetini görmekle, rüyetine müşerref olmakla zafer kazanmışlardır. İlâ ahir, işte aynen bunun gibi. İşte bu haberleri, bu hükümlerin ortaya çıkmasına sebep nedir? İşte ulaike hum, orada ulaike'deki, ulaike'den sonra gelen hum yani fasıl zamiridir. Ve emel elifu ve lamu. Şimdi elif ve lama gelecek olursak ne için gelmiş? El muflihun. Yani lam tarif olarak gelmiş. Neden böyle gelmiş? Feli tasavvuril hakikati. Hakikati tasavvur ettirmek için. Yani o ulaike kimdir? Onların hakikatini zihinlerde tasavvur ettirmek için kânehu yekûlü, sanki şöyle diyor Kur'an-ı Kerim el muflihun diyerek, yani lam-ı tarif getirerek İn ahbebte en tera hakikatel muflihin, eğer bu kurtuluşa eren kişilerin hakikatini bilmek istersen, görmek istersen fenzur fi mirati ulaike, ulaike aynasına bak. Li e, temessele leke, sana misal getirmesi için ya da li tumessile leke, sana misal getirmesi için evli temyize zevatim, ya da onların o zatlarını temiz etmek için, ayrıştırmak için, yani onları sana temiz etmek, onları sana göstermesi için. Kânehu yekûl, sanki Kur'an-ı Kerim şöyle diyor. Ellezîne semiyat ennehum min ehli felahi, o ehli felah olan kişileri duydun ya sen, onlar ki in eratten tarifehum, eğer şayet onları e, bil, ta, bilmek istiyorsan fealeyke bi ulaike, ulaikeye bak. Fehum hum. İşte el muflihun kimdir diye bir soru gelecek olursak Üstad diyor ki işte bu buradaki el muflihun lam-ı tarifle beraber ulaike İsm işaretine e, nadir racidir. Ona bakıyor diyor. Yani el muflihun kimdir diye bir soru gelecek olursak ulaike işte şunlardırdaki o e, tarif edilmiş zatlardır. O, onlara bak diyor yani. Ulaike onların kim olduğunu sana söyleyecektir. Tabi buradaki el muflihun aynı zamanda tekit manasını da içerebilir. Zira ulaike ismi işareti zaten marifedir. Yani kendinden marife kelimelerdendir. Marife olduğu için zaten adresi teslimdir. Zaten dolayısıyla muttakilerin kim olduğunu zaten işaret ediyor bize. Neden? Çünkü marife oldukları için direkt ellezine vellezine e, ayetlerine bakıyor zaten otomatik. Orada o, o ayetlerdeki e, bu muttakilerin vasıfları sıralanmıştır. Dolayısıyla burada el muflihun olarak gelmesi, yani aynı zamanda lam-ı tarif olarak gelmesi bir itibarla da bir manasıyla da bu ulaikenin tekidi hükmünde olabilir. Böyle de düşünülebilir yani. E veya bir manası da şudur. Li zuhurul hikmi hukmi ve bedahatihi naziru ve veya şunun gibi hükmün ortaya çıkarılması için ve o, o hükmün bedahetinin, açıklığının açıklanması içindir. Mesela diyor validuhul, validuhul abdu, onun babası köledir. İz yani tekunu validuhu abden malumun zahirun, yani onun baba, onun babası köle olmuş oluyor. Zaten onun babası köledir deyince zaten onun babası köle köledir manası, köle olmuş manası zaten var. İşte dolayısıyla burada lam-ı tarif gel, geldiği zaman lam-ı tarif bu ulaike'deki mananın, açık olan mananın açıklanması hükmünde olmuş oluyor. Ve emme itlaku muflihun. Şimdi muflihun kelimesinin itlak edilmesine gelecek olursak, yani mef'ul getirilmedi. Belli bir şeye bağlanmadı. Mana genel tutuldu. Ne için yapıldı bu? Lit ta'mimi. Umumileştirmek için, manayı genelleştirmek için yapıldı. Böyle yapıldı. İz zira hitabul Kur'ani ala tabakatin. Zira Kur'an'ın muhatapları farklı farklı insanlardır. Farklı farklı tabakadaki insanlardır. Mattalibehum muhtelifetun. İstekleri farklı farklıdır bu muhatapların. Febaduhum yettubul fevz minenler. Bazı ateşten kurtulmayı ister. Ve ba'dun innama yaksudul fevz bil cennet. Bazısı cennete kaz, cenneti kazanmak ister. Ve ba'dun innama yeteharra er-rıdâe el ilahi. Bazısı da rıza ilahi ancak arar.
Ve ba'dun ma yuhibbu illa ru'yete cemali, bazısı Cenab-ı Hakk'ın ancak e, cemalini görmek ister. Ve hülüm mecerren, işte böyle farklı farklı talepleri vardır Kur'an'ın muhataplarının. Fetlaka, işte bu sebeple ne yaptı Kur'an-ı Kerim? Huna, burada ıtlak yaptı. Yani mef'ul getirmedi. Kısıtlamadı manayı, genel tuttu. Li ta'am li ta'amme maidete ihsani, yani hidayet e, sofrasının iyiliklerini ne yapmak için? Genelleştirmek için, yani herkese hitap etmek için. O farklı tabakadaki insanların taleplerine, taleplerini karşılamak için böyle yaptı. Mef'ul getirmedi. Feyeşteniye kullun müştahehu, ve herkes istediği şeyi oradan alsın diye. O manadan çıkarsın diye. Ve ahiru davanan elhamdülillahi rabbil alemin.